Biliyorum biliyorum. Yine video atmayalı çok uzun zaman geçti. İş, güç, koşuşturmaca. Tabi biraz da dürüst olmak gerekirse üşendim diyebilirim. Ancak arayı kapatacağım. Merak etmeyin. Bu da her zamanki yalanım tabi biliyorsunuz. beş yüz doksan takipçi oldum. beş yüz doksanına da çok teşekkürler. Yani sadece abone olup videolarımı hiç izlemeyip beğenmiyor olsanız bile yine de teşekkürler. Ki bu teşekkürümü duyamayacaksınız. Ama olsun yani, orada benim abone sayım artsın. Yeterli benim için şimdilik. Her zamanki abone dilenmemi yaptığıma göre videoya geçebiliriz. Konusuyla açılışımızı yapalım. Bilirsiniz bu dünya başına çok felaket getirmeyi sever. Yine korona gibi bir virüs illeti insanların başına bela oluyor. Ama korkmayın, hani zombiye dönme gibi olay değil, direkt ölüyor insanlar. Hiç korkmanıza gerek yok o yüzden. Ve bununla aynı zamanda yeni doğan bebekler yarı insan yarı hayvan olarak doğmaya başlıyor. Nedeni bilinmiyor. Bu bütün insanların içinde olan bizden olmayan ölsün gebersin mantığı yüzünden bu yarı insan yarı hayvanları avlamaya başlıyorlar, öldürmeye başlıyorlar. Bizim Sweet Tooth'umuz da, yani şeker canavarı olarak çevriliyor Türkçe'ye herhalde. Alt yazıya göre babası onu alıp ormana kaçıyor. Diğerlerinden saklamak için. Tabii hiç kimse sonsuza dek saklanamayacağı için bir şekilde onları buluyorlar ve olay burada başlıyor. Konusu özet olarak spoilersız böyle. Gelelim dizi nasıldı? Dizi hızlı başladı aslında. Yine fragmanı izlemeyen biri olarak ben ilk virüs dizisi sanmıştım ki biraz da öyle gözüküyor. Hastane, doktorlar, koşuşturmaca derken birden kendimi dizinin içine girmiş buldum. O yüzden hızlı başlaması beni hızlıca dizinin içine soktu. Tabii bu ilk bölüm olduğu için normal diziler ilk bölümde hikayeyi, evreni, olayı bir anlatması lazım bize. Bu işi iyi kıvırmış bence. Dizinin içinde anlatıcı da bulunuyor. Bu da anlamamız için, daha hızlı anlamamız için bir etken tabii. Herkes anlatıcı sevmiyor olabilir ama benim hoşuma gitti. Bana yani batmadı bu dizi için. Daha sonra baba oğul olarak bir küçük bir kısımda huzurlu yaşamlarını izliyoruz. Herkesin hayali olan bir ormanın içinde kulübeleri var. Her şeylerini kendi üretiyorlar. İşte bahçeleri var, suyu kendi getiriyor gibi gibi. Tam bir yani emekli hayali diyebiliriz. Biraz bizim ülkede imkansız gözükse de. Neyse sonra aksiyon giriyor. Aksiyon kısmında biraz mantık hataları var. Ama göz yumulabilir düzeyde mantık hataları bence. Çok da gözüme batmadı ama hata oldu bariz. Bölümün sonunda da ana hikayesi başlıyor. Bizim başrolümüzdeki Sweet Tooth bir maceraya başlıyor yani. Senaryo olarak güzel, yani güzel bir matematik üstüne kurulmuş. İşte başlangıç, evren anlatışı, gelişme ve sonuç olarak ilk bölüm olarak güzel. Daha sonra tabii ana hikayemiz devreye girecek ve diğer bölümleri izlemeye başlayacağız. Diğer bölümlerde ne olacağını göreceğiz. İlk bölüm olarak olmuş diyebilirim. Gerisine bakacağız dediğim gibi. Çok iyi çıkış da yapabilir. Hani yükselebilir. Diğer yükselerek sonunda Patlayabilir dizi ya da tam tersine klişelerle boğularak, umarım öyle olmaz, düşebilir. Kimler izlemeli kısmına gelirsek bence bir aile dizisi kıvamında herkes izleyebilir diye düşündüm. Çünkü hani cinsellik yok, öyle küfür yok, çok fazla aksiyon gibi bir şey yok. Ondan bütün kitlelere, bütün yaşa hitap eden bir dizi yapmışlar. Yani hani gişe filmi dizisi dediğimiz tarzda herkese hitap eden bir dizi olmuş bence. Genelde böyle genel izleyiciye hitap eden şeyleri çok sevmesem de bu bence olmuş, ilk bölüm için konuşuyorum tabii. Hadi bakalım o zaman diziyi izledikten sonra yorumlarda buluşalım. Ben diziyi bitirdikten sonra kendim tamamına bir yorum yapıp aşağı sabitleyeceğim. Oraya da bakmayı unutmayın. Bilmiyorum kaç gün sonra olur. Tabii bitirebilirsem, bitiremezsem de onu da yazıyorum. Merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Videolar gelmeye devam edecek. Arada video atmazsam hatırlatmak için son attığım videoya yorum atabilirsiniz de artık video nerede diye. Bay bay.